Altıncı Uluslararası Sanatla Uyanmak Şöleni'ne hoş geldiniz.
Ftoj zoti Erxhan Shpati që ta merr fjalimin e tij.
Saygıdeğer sanatçılar, sanatseverler, hepinize iyi akşamlar. Altıncı e, Sanatla Uyanmak etkinliğimize hoş geldiniz.
Të nderuar artistë dhe artdashës, mirë se erdhët në festivalin e gjashtë Zgjimi me Art.
E, gelenekten de bizim de görevimiz biraz da e, protokolümüzü tanıtmak, bizleri e, bu akşam şereflendiren ve etkinliğimize e, onur veren kişiler var aramızda.
Është edhe nga tradita që t'i përshëndesim edhe njerëz të nderuar që janë pjesëmarrës sot në mesin tonë.
Ben e, herkesin affına sığınarak sahiden de çok kısa olmak istiyorum. E, öncelikle.
Zyrtarë të institucioneve të Republikës së Kosovës, të nderuar përfaqësues të zyrave diplomatike të akredituara në Kosovë, të nderuar përfaqësues të artit dhe të kulturës nga Bosnja, Sanxhaku, Turqia, Shqipëria dhe rajoni, të nderuar shkrimtarë, muzikantë, piktorë, i nderuari zëvendës kryesues i Kuvendit të Komunës së Prizrenit, zotëri Erxhan Shpat, të nderuar pjesëmarrës. Është kënaqësi e veçantë për mua që jam sot këtu me ju me rastin e hapjes së manifestimit tradicional Zgjimi në Art. Unë do të shfrytëzoj rastin që nga kjo ngjarje sonte këtu të ftoj të gjithë të pranishmit dhe të gjithë mekanizmat relevant në Kosovë që të angazhohemi dhe të përkushtohemi për një qasje më serioze në rrafshin kulturor, që të kapërcejmë të gjitha vijat e kufizimeve për të avancuar dhe ngritur në nivel më të lartë shkëmbimin e përvojave tona në art dhe kulturë. Duke thelluar bashkëpunimin tonë në kulturë dhe art, ju të dashur të pranishëm do të na ndihmoni me ide, me shkëmbim përvojash për të hartuar ne si Komunë e Prizrenit projekte për të ruajtur trashëgiminë tonë kulturore e artistike. Ju falenderoj për prezencën tuaj këtu dhe ju uroj që gjatë kësaj ngjarje kulturore një javore të gjejmë Në art për të ballafaquar me sfidat që na presin. Ju faleminderit.
Sayın Belediye Başkanı, e, Sayın Komutanım ve burada bulunan e, hemen hepinizi e, yakından tanıdığım saygıdeğer konuklar. E, ben de e, Türkiye Cumhuriyeti Eşgüdüm Bürosu Müsteşarı olarak sizleri e, selamlarken e, Kosova'nın tarih kokan en güzide şehirlerinden birisi, birisinde sizlerle bu mutluluğu paylaşmaktan duyduğum memnuniyeti ifade etmek isterim. E, hepinize hoş geldin demek istiyorum.
I nderuari kryetar, i nderuari komandant, të nderuar pjesëmarrës, duke mos dëshiruar të zgjas fjalimin më tepër, ju përshëndes të gjithëve.
Ben bu bugünkü etkinliğin Sanatla Uyanmak Festivali'nin en başından beri hazırlık çalışmalarında birlikte bulunduk, gözledik. Bu hazırlıkları bizzat iyi kötü gözlemlemiş birisi olarak Sayın Ercan Şipat'a, Sayın Ethem Baymak'a ve Sayın Raif Kurkul'a şükranlarımı sunmak isterim. Gerçekten de sanat, kültür, şunu söylemek isterim, insanların ortak dilidir. Biz ancak bu sayede birbirimizi daha iyi anlayabilir, daha iyi anlaşabilir ve geleceğe doğru daha güçlü bir şekilde ilerleyebiliriz.
Së pari dëshiroj të falenderoj zotri Ercan Shpatin, zotri Raif Kërkulin dhe zotri Ethem Bajmakun për përkrahjen e tyre që e kanë bërë gjatë përgatitjes së këtij festivali, në të cilën kam qenë edhe unë që nga fillimi i këtij.
Ee, özellikle e, bu sefer festivalin Prizren dışında diğer şehirlerde düzenlenecek olmasından e, gerçekten büyük mutluluk duyuyoruz. Özellikle Priştine önemlidir bizim açımızdan. Orada da bu etkinlikler yapılacak. Umarım gelecek yıllarda e, bu daha da daha kuzeye doğru, e, doğuya ve batıya doğru da gelişir.
Değerli katılımcılar, uzaktan gelen misafirler, değerli sanatseverler, hepinizi öncelikle en başta selamlamak istiyorum, saygılarımı sunmak istiyorum. Her toplum için özel önem taşıyan kültürdür. Çünkü kültür dille beraber her toplumu belli etmektedir. Dil belki bazen toplumların ayrı bir yerde olduğunu, milletlerin ayrı olduğunu göstermektedir. Ama diğer taraftan yine de kültür bu ayrılıkları bir araya getirmektedir. Tıpkı bizim yaşadığımız Prizren'de gibi, tıpkı Kosova'mızda gibi, tıpkı bu akşam olduğu gibi. Dolayısıyla kültür değerlerimizi geliştirmek ve kültür değerlerimizi yaşatmak bizim görevimizdir ve aynı zamanda bizim buradaki benliğimizin e, belirgesidir.
Bizi son derece üzüyor. Ve Balkan kökenli bir Türk olarak da bütün bu e, yaraları Yaralar içimizde tekrar sızlıyor. Şimdi ben e, Anadolu'da Anadolu medeniyetlerinin, bütün Anadolu medeniyetlerinin bir zincir, bir bütün olduğunun bilinci içinde resimler yapıyorum. İçerideki salonda resimlerim var. Çeşitli dinlerden, çeşitli ırklardan insanlar gelmişler ve Anadolu'da yaşamışlar, birlikte yaşamışlar. Her şeyi paylaşmışlar. Ve müthiş derecede birbirinden etkilenmişler, güzellikler, medeniyetler yaratmışlar. Büyük bir zincir oluşmuş. Balkan halkları.